Merhabalar. Bugün sizlere bu güzelim Hindistan cevizini nasıl kıracağız ve nasıl içindeki o sıvıyı içeceğiz onu size göstereceğiz. Ee, bu güzelim Hindistan cevizini e, içindeki sıvıyı çıkarttıktan sonra tabii biz şey yapacağız. E, kıracağız çünkü bazıları ne yapıyor? Filmdekiler gibi. Filmdekiler ne yapıyor? Cevizi kırıyor. E, nasıl oluyorsa artık İçindeki sıvı dökülmeden ceviz kırılıyor ve kırıldıktan sonra da o içindeki sıvıyı içiyorlar. Nasıl yapıyorlarsa ben de çözemedim. Neyse, biz bunun alternatifini bulduk. Şu üç tane gördüğünüz noktalar var ya, o üç tane noktalardan birisi yumuşaktır. Ve yumuşak olan tarafı e, tornavidayla, çiviyle fark etmez ama tabii tam içine sokmayacaksınız ki e, sıvı kirlenmesin. Tabii paslı bir çiviyle veya da paslı bir vidayla değil tabii ki de. Neyse. E, biz tornavidayla yapacağız tabii ki. Neyse, şimdi dediğim e, cümle şu. Bu üç tane delikten, noktadan birisi yumuşak. Yumuşak olan tarafı deleceksiniz, içindeki sıvıyı çıkaracaksınız ve sonra Hindistan cevizini kıracaksınız ve afiyet yiyeceksiniz. Şimdi biz onu kırmadan önce önce bu deliklerden hangisi yumuşak onu açacağız. Emre'cim tut bakayım şimdi. Şimdi bakalım yumuşak tarafı hangisi? Bu değil. Evet, bu. Gördünüz. Şimdi bunu hafif deldik şöyle, gördüğünüz gibi. Şimdi bunu iyice bir açacaksın. Emre tutar mısın? Sen tut ki. Bunu iyice böyle açacaksınız ki sıvı daha çabuk çıksın. Şimdi bir tane delik yetiyor mu? Yetmiyor. Çünkü bir tane deliği açtıktan sonra o içindeki sıvıyı boşaltmak zordur. Saatlerce beklersiniz. O yüzden ne yapmanız lazım? Bir tane delik daha açmanız lazım. Çünkü e, içindeki hava olduğu zaman e, içindeki sıvı şey yapmaz, yani dışa doğru akmaz. Ve içinde yani e, nasıl söyleyeyim sana, sirkülasyon denilen o olay var ya, hani e, sıvıyı çıkartacak, buradan hava alacak ki daha çabuk boşalsın. Evet. Şimdi bir tane daha delik açıyoruz. Emre eline dikkat et, kayabilir. Evet. Bir tane daha açtık. Benim anlatmak istediğim konu yumuşak deliği bulmak. Bak bulduk zaten. İkinci bir deliği daha açıyoruz. Çünkü daha çabuk çıksın. Sıvı çıkmazsa biliyorsunuz hepsi dökülür. O zaman bir anlamı kalmaz. Hatta bunu da açalım. Daha çabuk olsun ve dökülsün. Evet. Bunu da deldik. Şimdi işlem tamamdır. Şimdi kavanoz Ver Emre'cim. Evet. Artık afiyetle yiyeceğiz, içeceğiz pardon. Görüyorsunuz. Keşke ikinci bir deliği açmadan önce ee, önce bir boşaltsaydım. Bak görecektiniz ki boşalması çok zor olacaktı. Çünkü akmazdı. Ama şimdi çok rahatlıkla akıyor, görüyorsunuz zaten. Evet. Üç tane deliği açmasaydım, iki tane pardon, iki tane açmasaydım böyle rahat akmazdı. Ben şunu zannederdim hep, yani süt gibi olacak diye zannederdim ama hafif biraz grimsi bir renkte. Evet. Şimdi yalnız kokusu muhteşem. Çok güzel kokuyor. Herkese tavsiye ederim. Biliyorum, biliyorum şu an canınız çok çekiyor ama siz de deneyin bence. Evet, şimdi gelelim asıl konuya. Cevizi. Evet, daha da var. Aynen, daha da varmış. Çalkalayınca sanki daha çok çoğaldı. <laughs> Şimdi. Ha. Evet. Hamileler sakın izlemesin çünkü canı çekerse eğer, bunun bulunması gerçi zor değil ama yine de olsun. Hemen canı çekerse eyvahlar olsun. Evet, tamam. İçinde kaldı. Şimdi bunu bir köşeye koyalım. Şimdi gelelim bunu kırmaya. Bakın çatladı bile hatta. Şu tarafı çatladı. Gördüğünüz gibi böyle kırılıyor işte. Evet, bakalım. Bismillah diyelim, açalım. Ama tabii biraz sert olduğundan dolayı aslında biraz daha vursam tam açılacak da. Evet. Kabuğu çıktı şimdi. Wow, çok güzel gözüküyor. Aslında şu an kendimi zorluyorum ama Herhalde kabuğunu ilk böyle soyan ilk benim. Çünkü normalde normal normalde ikiye bölünüyor da. Evet, gördüğünüz gibi bembeyaz bir Hindistan cevizi. Evet, işte böyle kırılıyor. Tabii ben biraz zorladım kendimi ama e, siz de böyle deneyin. Çok rahatlıkla açabilirsiniz. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Artık afiyet olsun bana. E, sizle, sizlere de artık beğeni düşüyor. Hoşça kalın.